Soruda bize bir parabol verilmiş. Grafiği burada, denklemi burada ve A B mesafesi iki birim olduğuna göre A kaçtır diye sormuş. Bizim parabolümüzün kökleri neydi? X'i kesen noktalar bizim köklerimizdi. Bak burası ve burası. Buradaki noktaya ben x bir diyeyim, buraya x iki diyeyim. Denklemimizin kökleri x bir ve x iki olsun. A B iki birim olduğuna göre dediğinde aradaki mesafe neydi? iki birimdi. Bu şu anlama gelmez mi? x bir ile x ikinin farkı iki birimmiş. Yani ben x bir eksi x iki mutlak değerce farkını aldığımda iki diyebilirim. Ben bununla ilgili bir formülü öğrenmiştim. Bu neydi? Aynı bundan bahsediyordu. x bir eksi x iki mutlak değer içerisinde. Neydi bunun formülü? Kök delta bölü mutlak a'ydı. Bu da neye eşitti? ikiye eşitti. Hemen deltamızı bulalım. Deltamızı nasıl bulalım? Buradan denklemden b kareden altmış dört eksi dört çarpı a birdir. C neydi? A eksi üçtü. Bunları da düzeltirsek ne gelir? altmış dört eksi dört a artı on iki gelecektir. Bunu kök içine yazarsam, bak kök içinde ne oldu buradan? yetmiş altı eksi dört a bölü mutlak a'dan bir geldi. Bu da neye eşitti? ikiye eşitti. Şimdi biri de karşıya attığımda en son elimde ne kaldı? yetmiş altı eksi dört a kök içerisinde eşittir ikiye. Kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini de aldığımda yetmiş altı eksi dört a eşittir dörde eşit oluyor. dört a'yı buraya, dördü de buraya attığımda yetmiş iki eşittir dört a. Her iki tarafı da dörde bölersem bunlar gitti. Ne kaldı? A eşittir on sekiz olarak bulurum. Doğru cevap da B.